Dur oğlum ey. Tamam bir dakika. Selim ne haber Selim? Selamünaleyküm arkadaşlar. E, bu videodan sonra bir daha selamünaleyküm demeyeceğim. E, bir tane arkadaşımız yorum atmış. Demiş ki e, Orhun abinin girişini çalmışsın demiş. Bir daha selamünaleyküm demeyeceğim. Bundan sonra herkese merhaba. Ya merhabana merhaba kardeş. Bundan sonra öyle gerçekten bak. Birkaç kişi daha öyle canımı sıkan yorumlar atmış. Neyse ben e, sevdiklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim için video çekmeye devam ediyorum. Şimdi biraz akşam yemeklerini verelim e, hayvanlarımızın. Biraz da o tarafı verelim değil mi? Biraz da o tarafı verelim. Şöyle yonca balyamızı e, zaten günde üç kere veriyorum arkadaşlar. Bir sabah köründe işte bir saat iki üç gibi veriyorum. iki gibi veriyorum. Bir de böyle akşamüstü. Dur bir kız be. Aa bu ne ya? Bu tatlılık nedir ya? Bu tatlılık ne ya? <laughs> Neyse. Şimdi abi ahırımızı bitirdik. Yani bitirmiş sayılmıyoruz da. Son artık. Son bir parçası kaldı. Onu da e, az kaldı zaten. Şu an devam ediyoruz. Hayvanlarımıza hem bir yem verelim dedik. Gel buraya gel. Buraya gel. Gel. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlı hızlı. Var mı oğlum? Tamam babam. Tamam. Şimdi yonca balyamızı da şöyle açıp açıp verelim de. Heh, güzelce ne. Zaten şöyle görüyorsunuz yeşil yonca balyası arkadaşlar. Gayet taze, güzel. Yani bunları veriyoruz hayvanlarımıza. Şimdi bir de e, buğday koymadık. İlk başta buğday koyacaktık. Neyse olsun, aceleye geldi. İleriden aldım otları da. Neyse arkadaşlar akşam olmadan sizlere videomuzu sunalım. E, bugünkü videomuzda şöyle uzaktan tekrardan ahırımızı şöyle gösterelim zaten. E, şimdi içine de gireceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ahırımız okey, tamamız. Şunun göbeğe bak. Şu göbüşe bak. Ah. <laughs> Neyse ahırımızı güzelce yaptık. İçini temizledik. Çatısını, brandası falan her şeyini ayarladık. Şuraya bir tane O S B yapıyoruz. Kapımız buradan olacak. Çünkü o kapı hani böyle açılıyor ya. E, oradan sıkıntı olmasın diye. Hayvanlarımızı buraya koyacağız. Gel abi şimdi içeriye. Oğlum oraya dök verdim. Siz buraya geliyorsunuz ama olmaz ki. Allah Allah. Ya yarınız orada yiyin. Ha? Şunu, şunu, şunu şeye baksana, dur bir dakika. <laughs> Sesi almıştır inşallah. <laughs> Buraları kesmeyeceğim abi. Şimdi arkadaşlar gelelim hemen içeriye fazla boş yapmadan. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Selim Baba uzaktan alıyoruz gene. Ee, bayağı büyük oldu değil mi? Gay- gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane desteğimiz burada var. Bir tane desteğimiz orada var. Bir tane de desteğimiz orada var. Ee, altta beton biliyorsunuz burası ki eskiden kümesin altıydı arkadaşlar. Bu kadar daha büyüttük. Yani şuradan şurasının iki metre on santim miydi?
E, öyle bir şeydi yani, iki metreden fazla biraz. E, böylemesine de arkadaşlar nereden baksanız e, kaç metre? bir, iki, üç, dört, beş metrede böyle diyelim biz ona. Aynen tam beş metre falan böyle oldu. E, yüksekliği de yani şu an bir yetmiş, bir yetmiş, bir yetmiş iki falan şöyle. Burası bir seksen, bir doksan var. Aşağıya da şöyle bir koyunun, yani koyun şu bu kadar olsa bile, yani taş patlasın koyun bu kadardır. Ee, hani daha sıcak olsun diye üstünde keçe mi ne diyorlar buna ya? Halı flex diyorlar arkadaşlar. Bir tane halı fleximiz var boydan boya. Ee, bir tane şöyle şeffaf brandamız var. Bir de üstünde şöyle mavi brandamız var. Yani e, gayet güzel oldu. İçerisi şu anda bile sıcak değil mi? Çünkü e, kabayele sırtımızı verdik. Kabayele sırtımızı verdik. Ne yaptık abi? Gayet on numara oldu. Şimdi burasını kapatacağız arkadaşlar. Şöyle komple e, boydan boya burasını kapatacağız. Gel abi böyle bir de dönelim içeriden dolayı. Şöyle bir bakalım şuradan. Heh. Sonra geldik buradan da kapımızı ayarlayacağız arkadaşlar. Kapıyı biraz geniş yaptım. Niye derseniz çünkü e, sıkışıyorlar. Birkaç tane bir yerde gördüm de. Abi demiş ki kapıdan beraber geçerken hani gebelik şey düşmede oluyormuş arkadaşlar. Ben dedim ki ondan biraz kapımızı e, biraz geniş yapalım. Çünkü hayvanlar bir anda hani hurra diye saldırıyorlar dışarıya. O yüzden de hani sıkışmasınlar diye rahat rahat çıksınlar gelsinler diye böyle ayarladık. Hatta bunu bile çıkartabiliriz değil mi? Yani olabilir. Bunu da çıkartırız ya da belki çıkartmayız. Birazdan aşağıya saman koyacağız arkadaşlar. O tarafı kapatacağız. Ondan sonra e, kapımızda yani şuraya şöyle bir tane palet tarzı bir tane bir şey yaparız. on numara beş yıldız olur. Hayvanlarımız burada takılır arkadaşlar. Ne yapacağız ondan sonra? Hayvanlar yemek yiyecekler. Ondan sonra bize kuzulayacaklar. Abi şuna bakar mısın? Şu gelsene biraz Selim. Şunun mastarına şöyle bir bakabilir miyiz? Şöyle. Ah. <laughs> Dur bakalım süt var mı kız? <laughs> Neyse tamam, ye yemeğini ye. Yani e, hepsinin göbeğine bakarsınız arkadaşlar. Hepsi gebe. İyi fiyat almışız öyle de, demişsiniz arkadaşlar. Güzel. Fiyatını tekrardan söylüyorum. bin yedi yüz liraydı gebe koyun. Kuzulu koyun da iki bin beş yüz liraydı. Ee, biz de gebe koyunlarımızı aldık. İnşallah ne düşük olur, ne işte kuzu atma derdi olur, ne bir sıkıntısı olur. Ee, ben de biliyorum tabii siz de yorumlarda yazmışsınız. Abi çabucak hemen bir tane büyük bir yer yap. Ben de yani Selim vallahi Selim olmasa harbi yapamayacağız. Çünkü tek başınayım biliyorsunuz. Çoluk çocuk da yok yani bundan sonra burada. Ee, sadece Selim kankimle beraber burada takılıyoruz arkadaşlar. Yeni bir küçük başa başladık. İnşallah. Birkaç kişi e, böyle yorum atmış, demiş ki ya beceremiyorsun kardeşim demiş, tavuğu da hindiyi de falan fistan. Ya şimdi ben bir şey demek isterdim ama gerçekten de e, demiyorum.
Ya burada zorluklar içerisinde değil mi dostum? Yani hani suyumuz var mı hiç? Allah aşkına doğru söyle yani. Hani burada gerçekten de hani e, dalgada geçmiyoruz yani. Biz burada zor bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani anladınız mı? Sıfırdan. Hani biz de isterdik arayalım konteyner gelsin değil mi? Arayalım kamyon gelsin buraya taş döksün değil mi dayı? He, arayalım çadır getirsinler tak koyalım hayvanları içeriye değil mi? Arayalım işte beş yüz tane e, yonca balyası gelsin. Öyle bir şey yok kardeşim. Yani öyle bir yorum atmışsın ki yani gerçekten ne var ya. Yani seni burada yakalasam harbi gebertirdim yani. Yani yemin ediyorum bak ben bunu gerçekten samimi samimi söylüyorum. Ya hiç görmüyor musun ya bu adam burada bir şeyler yapıyor. Değil mi reis? Suyu alıyor, bidona koyuyor, bir şeyler yapıyor. Burada yatıp kalkıyor. Yani bunu bilmeden öyle ön yargılı insanlar var bazen. Gerçekten de benim de canımı çok sıkıyor. Abi darılır mıyım? Darılmam. Ben yine işime bakarım, yine gülümserim değil mi kanka? Benim için sıkıntı yok. Ee, bizi zaten seven seviyor. Allah razı olsun gerçekten de bir sürü mesajlar alıyorum. Kardeşlerim hatta bugün bakkalda nasıl Ahmet abi seni izliyoruz falan diyorlardı. Bir hoşumuza gitti. Ee, yani biz de öyle kendi hayatımızdan bir parça çekmeye çalışıyoruz. İşte hayvan beslemek istiyoruz. Ya başka işe biz de biliyoruz girmesin değil mi dayı? Ya böyle bir yerimiz var. Hani değerlendirmeye çalışıyorum. Ben sadece kendi başıma değerlendirmeye çalışıyorum. Ha, sağ olsun babam da işte destek verdi biraz. Ee, küçük baş aldı getirdi. Allah razı olsun. İşte e, madem dedi başka bir yerde çalışmıyorsun. Ben hayvanı seviyorum abi. Sizin gibi öyle şey yapmıyorum yani. iki tane hayvan alayım da besleyeyim de. Biz burada sabah akşam. Yani sabah akşam full hayvan besliyoruz. Mesela birkaç tane YouTuber var. Buradan da onlara da biraz şey olsun. Şimdi dayı oğlu biz mesela geçen şimdi hani onun söylemesi ayıp, anladın mı? Mesela iyilik yaptığını hani göstermemen lazım dayı, değil mi? Şimdi iyilik yaptığını adam ya her her videoda da aynı şeyi yapmak da biraz artık insanı da bayıyor. Bak ben de mesela ilk başlarda izlerdim, isim vermeyeceğim. İşte yok sokak hayvanı, yok sokak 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 hayvanı, sokak hayvanı. Ya şimdi amcaoğlu be beş yüz milyarlık ben arabaya binsem tamam mı? Sokak hayvanlarına bir çuval yem almam yani. Gerçekten de hani bu da hakarettir sokak köpeğine. Ya sen o kadar hani şeyin varsa değil mi? Bir torba e, mama yetmez yani. Hani ben sana öyle söyleyeyim buradan. Hani madem çok istiyorsun hayvanları beslemek, o zaman alacaksın yirmi çuval değil mi dayı? Götüreceksin dökeceksin sağa sola. Bir çuvalla öyle milleti kandırmayla olmaz. Dostum neyse pek fazla da boş muhabbet yapmıyor. Boş değil aslında da neyse öyle birkaç tane zaten üçkağıtçı arkadaşlarımız var. <laughs> Bizi buradan yorumlara yorum yazan e, arkadaşlarımız var. Dediğimiz gibi arkadaşlar biz de böyle hayvanların yani bu soğukta kim yani yapabilirdi değil mi reis bunu yani? Değil mi? Amcaoğlu. Ya soğukta uğraşıyoruz. Ne için uğraşıyoruz? Hayvan için. Adam yazmış ki ya YouTube'dan para kazanmak için mi yapıyorsun? Ya gitsene öbürünü niye söylemiyorsun? <laughs> Değil mi? Niye öbür YouTube'u da söylemiyorsun? Ama ben illa hani şey yapmayı istemiyorum. Hiçbir videomda da zaten laf atmadım yani pek insanlara. Hiç atmadım hatta da öyle söyleyeyim. Ya git kardeşim git ona söyle yani değil mi?
Git onlara söyle. Bana niye gelip söylüyorsun? Zaten şurada iki üç tane koyunumuz var. Onlarla uğraşmaya çalışıyoruz. Yani onları çoğaltmaya çalışıyoruz. Gelmişsin bizi burada e, ayar ediyorsun. Yani harbi harbi e, bir daha da yani gerçekten de girip burada video falan izleme. Kardeşim git başkasını izle. Hani git onları şey yap yani. Bize gelip burada boş muhabbet yapma. Bizi zaten on kişi de izlese izlesin değil mi dayı? Ha. yirmi kişi de izlese izlesin yani. Bizim için önemli olan arkadaşlık kuralım değil mi? Ya sağda solda bak mesela arkadaşlarımız aa diyor seni diyor izliyoruz diyor. Hoşumuza gidiyor ya. Bizim yani başka bir şeyimiz yok. Zaten yaptığımız başka bir işler de var kardeşim. O yüzden de pek fazla hani e, öyle yorum atan arkadaşlara buradan sesleniyorum. Tabii ki de siz ayrı. Siz, siz benim canımsınız. Onlara söylüyorum. Git kardeşim izleme beni. Değil mi reis? Git abi yüz tane beş yüz tane koyunu olan adamı izle. De ki aa adam helal olsun adama. Öyle, öyle onu yap yani. Git ona söyle. <laughs> Anladın mı? Bize bize burada gelip bak o bile sana laf söyledi. Neyse. Evet arkadaşlar. Tamam canım. Şimdi pek fazla da bugün biraz içimizi döktük çünkü ee, ne bileyim öyle birkaç tane yani yoruma harbi harbi sinirlendim. Ya saçma sapan yorum yazıyorsunuz kardeşim ya. Biz de burada kendimiz bir şey yapıyoruz. Bak bilgisayarı sattık gittik bir tane keçi aldık, doğru mu? Doğru mu dayı? Ha. Ne yaptık? Gitarı sattık, baş keçi almadık mı? Doğru mu? Ha, bu kadar basit. Ha ben bir şey yapmak istiyorum, anladın mı? Lan cebimdekini veriyorum, hani kendi yaptığım şeyi veriyorum. Ha, hayvan olurum ya. Ben bir yere gelmek istiyorum. Sen gelmişsin bana diyorsun ki ya gelmişsin üç tane koyunla uğraşıyorsun. La yürü git işine bak ya. Vallahi yani harbi döveceğim ya. <laughs> Kur'an çarpsın var ya. Neyse arkadaşlar. Pek fazla e, öyle hani siz değil. Siz benim canımsınız. Ama gerçekten bu lafları yani bana değil de git kardeşim öbürlerini yapsan eyvallah yani. Hani bana niye yapıyorsun? Değil mi dayı? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ahırımızı yaptık. Biraz e, dertleştik mi diyelim, ne diyelim, sitem mi ettik diyelim bilmiyorum. Birkaç tane öyle e, hadsiz bir arkadaş var. Bak gene arkadaş diyorum. Yani yorum atmış. Neyse yine de bir şey demiyoruz pek fazla. Hayvanlarımızla uğraşmaya çalışıyoruz. Şimdi de burayı bitiriyoruz. Hayvanlarımızı daha geniş, daha güzel bir ahıra almış oluyoruz. Eğer kuzulayacak olan varsa öbür tarafa ayıracağız. Ee, yani elimizden geleni de yapıyoruz. Sizler de bize destek olmak isterseniz aşağıdan abone ol tuşuna basıp e, like atıp da bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.